Başköy Çamlıca Mahallesi'nden köylülerle beraber geldik. Bugün bilirkişi raporumuz var. 1, 2, 3 HES yapıldı bu vadiye. Şimdi dördüncü kanal HES projesi planlanıyor. Yani suyumuzu kanala alacaklarmış. 3 kilometre, 4 kilometre yol boyunca yolu 2 metre kazıyıp kanala gömüp suyu o şekilde şu çifte köprü, kemer köprünün, tarihi kemer köprünün yukarısına regülatör yapılacakmış 100 metre ilerisine ve su oraya akıtılacakmış kanalla. Biz bu projeye karşıyız. Çünkü suyumuzun vadiden akan o artık 3 HES'ten kalan, arta kalan suyu devamının gelecek nesillere doğru akmasını istiyoruz.
Köyümüzden elinizi çekiniz.
HES istemiyoruz. HES'i istemiyoruz.
Abi, arabayı alalım. Ya ben de dedim arabayla.
Bizi bu hallere düşürenler utansın. Allah kahretsin.
Evet, bugün Arhavi'de çifte köprülerde, çifte köprülerin hemen üzerinde, Durguna Vadisi üzerinde Çamlıca HES'in keşfi vardı. Keşif heyetinde bilim insanları, hocalar gelmişlerdi. Bütün keşif alanını gezdik. Zaten vadide şu an bu proje kapsamında yapılmış herhangi bir şey yok.
Dolayısıyla yani projenin etkileri anlamında herhangi bir şey görmüş değiliz. Ama planlanan, yapılmak istenen işin proje alanlarını tek tek bilim adamlarına gösterdik. ÇED raporundaki olumsuzlukları ve yanlış olanları da anlattık, anlatabildiğimiz kadarıyla. Gerçekten de projenin bu coğrafyada uygulanması bu vadiyi yok edecek bir projedir. Öyle gördük, gerçekten öyle yorumladık. ÇED raporu son derece yetersiz bir rapordur. 1800 sayfa olmasına rağmen içerisinde birbirinin tekrarı ve ilgisiz, alakasız ne kadar bilgi yığıntısı varsa hepsini doldurup bir ÇED raporu haline getirmişlerdir. Dolayısıyla rapor proje yönünden son derece yetersiz ama bu coğrafya yönünden gerçekten bir cinayet belgesi olabilir.
Bugün keşif vardı. Aslında bu muhteşem vadiyi de göstermiş olduk. Beni en çok ilgilendiren tarafı da oydu işin açıkçası. Çünkü buranın Kafkasya Ekolojik Bölgesi'nin mütemmim cüzü olduğu, onun çok özel bir parçası olduğunu anlatmış olduk. Ben de ormancılıkla ilgili bölümleri ve yapılırsa burada hem alabalık yönünden, balık popülasyonu yönünden hem sucul hayat bakımından da nelerin olabileceğini konuştuk. Burası tabii aynı zamanda bir heyelan bölgesi. Bakmayın öyle kayalık olduğuna. Özellikle Çamlıca Mahallesi büyük bir heyelan sahası. Diğer yandan da karşı tarafta yine böyle yer yer önemli heyelan sahaları var. Dolayısıyla burasının bu haliyle korunmasının büyük önemi var. Yine bu alan doğal yaşlı orman dediğimiz insan eliyle bozulmamış, dönüşüme uğratılmamış özel bir mekan, özel bir coğrafya ve elbette ki bir korunan alan olarak ilan edilmesi gereken bir saha.
Köylülerin katılımı bizi çok mutlu etti. Fakat aynı zamanda bizi üzen birçok olaya da şahit olduk. Bugün Arhavi Belediye Başkanımız katılmadı. Kendisi Arhavili'yi yaparsa sıkıntı yok demişti. Galiba Adnan Pervan'ın Arhavili olması Arhavi Belediye Başkanımızın fikrini değiştirdi. Bir ikinci husussa bütün köylülerin alanda olduğu bir ortamda bir avuç sermayenin peşinden koşan üç köyün muhtarı bizi çok üzmüştür. Kendilerine son defa uyarıyoruz. Yaptıkları doğru değil. Köylünün yanında olsunlar.
Arhavi bu anlamda HES'lere gerektiği kadar bedel ödemiştir. Bundan sonra bu bölgede düşünülen Çamlıca 1A, Çamlıca 2, 20 megawatt gücünde olan bir proje. Bu bölgenin, bu vadinin, Kamilet ve Durguna Vadisi'nin bitme aşamasına, yani buranın doğal güzelliklerinden eser kalmama anlamına gelir. Yani hiçbir şey burada gördüğünüz bu tarihi yapıyı ve doğal yapının biteceği anlamına gelir.
1 HES, 2 HES, 3 HES, 4 HES, PES.